Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Yepyeni bir aya hep birlikte merhaba demek üzereyiz. Yani Haziran ayına girdik arkadaşlar hep birlikte. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutlulukla, bereketle geçecek güzel bir ay sizlerin ve bizlerin olsun inşallah. Hepimiz için hayırlı olan olsun Haziran ayı içerisinde. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Klasikleşen Haziran ayında şöyle bir ilişkilere bakmak istiyorum. Genel anlamda bir Haziran ayında neler yaşanacak, ne gibi mesajlarınız var? Onları almaya niyet ediyorum benim özel melek kartlarımdan. Evet arkadaşlar, haydi bakalım bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle Haziran ayı için tabii ki kolektifime niyet alıyorum. Yani YouTube kanalıma ve diğer kanallarıma abone olan canım gönüldaşlarıma, güzel yorumlar ve beğeniler bırakan canım dostlarıma, danışanlarıma ve arkadaşlarıma niyetimi alıyorum. Şöyle bir rezone olun, odaklanın bakalım bakalım. Kendinizi, aklınızda birisi varsa onu niyet alabilirsiniz. Haziran ayında beni neler bekliyor? Bakalım aşk, iş, aile, sosyal çevreniz. Genel anlamda tabii ki biz daha ilişki odaklı niyetimizi alıyoruz ama yine de gelen her mesajı da değerlendireceğiz kartlarım aracılığıyla. Arkadaşlar bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Eğer ki benden daha bireysel, daha kendime ait bir bakım istiyorum derseniz de WhatsApp iletişim hattımı ve diğer kanallarımın da TikTok kanalımın ve Instagram kanalımın da linklerini videolarımın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz, tamam mı? Anlaştık mı? Haydi bakalım canlarım, şöyle bir odaklandınız, alıyorum o enerjiyi. Bakalım bakalım Haziran ayı için size ne gibi bir mesaj gelecek kartlarımdan. Her zaman dediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı evet sizlerin adına çekiyorum. İnşallah güzel mesajlar alırız. Evet şöyle geldi, alalım. Şunu da aldım mı tamam diyorum. Evet yeterli geldi bana. Bakalım Haziran ayı için kartlarımızdan sizlere ne gibi uyarılar gelecekmiş bakalım arkadaşlar. Şöyle.
Evet, öncelikle hemen sağlıkla başladık gördüğünüz gibi. Ki biliyorsunuz arkadaşlar, Haziran ayında artık yavaş yavaş, yavaş yavaş değil yani artık yasaklar kalkıyor. Ama ve lakin tabii ki yine de bizler tedbirli ve dikkatli olmayı unutmuyoruz değil mi? Evet, şöyle bir bakalım. Güzel. Oo, çok güzel. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu ay için şöyle bir genel anlamda şunu söylemek istiyorum. Çok hırs yapmamanız gereken bir ay olacak sizler için. Ama aşk hayatınızda, ama iş hayatınızda, ama sosyal çevrenizde. Eğer ki hırs yaparsanız bu konuyla ilgili sıkıntıyı gene siz yaşarsınız. Mümkün olduğunca bu ay acele karar vermeden, ani çıkışlar yapmadan, öfkenizi kontrol ederek doğru zamanda doğru hareket etmeye gayret edin lütfen. Ve özellikle yine bu ay içerisinde ikilemlerde ya da kararsızlıklarda çok fazla kalabilirsiniz. Bu ikilemler ya da kararsızlıklar eğer ki acele ya da ani hareketler yaptığınızda belki de sizi yanlış bir yere de götürebilir. Burada daha sağlıklı ve mantıklı düşünmek sizler adına hayırlı olan olacak diyebilirim. Ve bu ay içerisinde mümkün olduğunca ilişkilerinizde dürüst davranmaya gayret edin. Yani o doğruluğunuz ve dürüstlüğünüz sayesinde kazancınız olacak arkadaşlar. Şimdi ben burada hep derim ki siz dürüst bir insansınız zaten ama o dürüstlüğünüz ya da doğruluğunuz bazen başınıza taç, bazen de başınıza iş açabiliyor. Bazen öyle olur ya, dürüstlüğünüz patavatsızlık olarak da algılanabilir karşı taraf için. Ama ve lakin bu ay kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Hani bazen derim ya, her gördüğünüz doğruyu söylemeyin diye. Hayır, bu ay mümkünse doğruluğunuzdan, dürüstlüğünüzden, kendi doğrunuzdan özellikle asla taviz vermeyin. Çünkü o doğruluğunuzun ve dürüstlüğünüzün mükafatını alacaksınız Allah'ın izniyle bu ay. Ve kafanızda belirlediğiniz, ertelediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili de artık harekete geçebilirsiniz. Artık erteleme süresi bitti. Bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Gidebilirsiniz. Bir almak istediğiniz bir şey mi var? Alabilirsiniz. Yapmak istediğiniz bir şey mi var? Yapabilirsiniz. Ya da ilişkinizle ilgili de bir şey olabilir.
Bu konularla ilgili artık harekete geçebilirsiniz. Özellikle sağlığınızla bağlantılı dikkat etmeniz gereken bir ay. Mümkün olduğunca fiziksel ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Neden? Çünkü elinizi kolunuzu bağlayacak ya da sizi çaresiz bırakacak bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Aslında bu engeller aşılmayacak engeller değil ama az önce dediğim gibi daha sakin, böyle oturup bir düşünerek hani doğru zamanda doğru adımlar attığınızda bu engellerin içinden de rahatlıkla çıkabilirsiniz. Yine bu hafta iletişimde ve haberleşmede bazı sıkıntılar olabilir. Özellikle gelecek bazı haberler size yanlış yansıyabilir. O yüzden iletişiminize mümkün olduğunca bu ay içerisinde dikkat edin ve etrafınızdaki insanların size karşı davranışlarını emin olmadan değerlendirmeyin. Yani iki yüzlü de davranabilirler size karşı. Bazı sözler verip tutmayabilirler. O yüzden dolayı da hani birilerine güvenerek, inanarak bazı işlere kalkışmamanızda fayda var arkadaşlar. Çok istediğiniz, dilediğiniz uzun zamandan beri, misal öğrencisinizdir. İşte şu sınavları versem de bir bitirsem dersiniz. Evet, bitireceksiniz. İş arıyorsunuzdur. Şu iş başvurum kabul edilse de artık bu işe girsem dersiniz. Evet, bu ayın içerisinde özellikle üçlü tarihler, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü olabilir ya da üçlü bir saat diliminde Haziran ayı içerisinde olayınız gerçekleşebilir ya da almak istediğiniz, yapmak istediğiniz her ne varsa yine bu ayın içerisinde o çok uzun zamandan beri ama dilediğiniz, istediğiniz ne varsa bu ayın içerisinde Allah'ın izniyle gerçekleşecek ama ve lakin yine de bilir kişilerden, bu işin uzmanı olan insanlardan da destek görebilirsiniz ya da destek alabilirsiniz. Yine bu ayın içerisinde, Haziran ayında yolunuzu ve önünüzü göremediğiniz, hani karanlık bazı böyle olaylar karanlıktır. Hani bir şey yapmak istersiniz ama emin değilsinizdir. Bu ilişkinizde de vardır ya da aşk hayatınızda olduğu gibi iş hayatınızda ya da arkadaş, akraba çevrenizde bile olabilir. Hani bir şeyler vardır ama yolun önü karanlıktır, net değildir. İşte bunlar böyle bir o sis perdesi aralanıyor, bir şeyler aydınlanıyor. Gizli saklı kalmış belki sırlar ortaya çıkıyor. Ve özellikle yine sizin hani Görünürün arkasında görmedikleriniz de ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu ay böyle bir atraksiyonlu bir ay olacak sizler için. Özellikle sürprizlere hazırlıklı olun. Sizi çok mutlu edecek, sizi çok şaşırtacak güzel sürprizlere hazır olun. Yine bu ay içerisinde ayrıcalıklı gördüğünüz, hani bazı insanlar vardır hayatımızda bir kenara ayırırız ya, işte değerlidir sizin için. O değerli gördüğünüz, ayrıcalıklı gördüğünüz insanlardan çok ciddi anlamda destekler görebilirsiniz. Yine ilişki anlamında, iş hayatınızda ya da sosyal çevrenizde. Bunlar da sizin için çok önemli çünkü sonuç sizi çok güzel bir başarıya götürecek ki bu da onlu tarihleri veriyor. İşte Haziran'ın 10'u, 20'si, 30'u olur ya da onlu bir saat dilimi olur gibi gibi. Ve onlu zamanlar sizin için gerçekten bir kutlama, başarı ve zafer zamanı olacak. Dediğim gibi seyahatler ve yolculuklar gündeminizde çok fazla. Bu ay çok ani yolculuklar, hatta kararsız kalıp gidip gitmemek arasında tereddütte kalabilirsiniz ama ya hadi gideyim, çıkayım, gideyim diye böyle bir anda paldır küldür çantayı kapıp çıkacağınız yolculuklar gündeminizde olacak bu ay içerisinde. Yine kendinizi kısır hissettiğiniz, maddi manevi yönden verimsiz hissettiğiniz, ya işte bir aşk hayatımda hareket yok, renk yok işte ya da iş hayatımda hareket yok, renk yok, işte bu böyle bir monoton, bir kısır döngü içinde geçiyor dediğiniz olaylar bu ay, hadi gözünüz aydın, bitiyor. Evet, maddi ve manevi anlamdaki o kısırlığınız, verimsizliğiniz son buluyor. Hem de maddi anlamda da güzel gelişmeler de sizi bekliyor. Sadece burada arkadaşlar girdiğiniz ortamlara biraz dikkat edin. Ortamlarınız çok kıymetli olacak. Çünkü söylemler, dedikodular, konuşmalar ya da sizi zor durumda bırakmak isteyen ya da zorluk çıkarmak isteyen kişi ya da kişiler gündeminizi meşgul edebilir Haziran ayının içerisinde. O yüzden girdiğiniz ortamlarda çok da böyle sizi böyle geren, strese sokan kişilerden kendinizi mümkün olduğunca uzak tutun ya da oradan uzaklaşın ya da hiçbir şekilde konulara ne dahil olun ne müdahil olun. Yani bu da sizin avantajınıza olur diye düşünüyorum. Bereketli ve verimli bir ay olacak. Gerçekten hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Ama ve lakin bakın, Duygularınıza yenilmeyin. Eğer ki bir duruşunuz varsa, bir insana karşı bir duruş koymuşsunuzdur. O duruşunuzu mümkün olduğunca bozmayın arkadaşlar. Çünkü eğer ki zaaflarınıza ve duygularınıza yenik düşerseniz bu sefer kayıplara uğrayabilirsiniz. Zarara uğrayan siz olursunuz. Bu yüzden dolayı da yine ilişkiyle bağlantılı bunu özellikle konuşmak istiyorum. Bir şeyleri netleştirmeden, karara bağlamadan, emin olmadan, yani bir şeylerin adını koymadan o yolda yürümeyin ki bu ay bunu net bir şekilde ama eril enerji ama dişil enerji hayata geçirecek olarak görüyorum. Mücadele verdiniz, belki çok mücadele ettiniz, belki çok savaş verdiniz. Bu konuyla ilgili de bu ay sonuca ve neticeye gidebilirsiniz. Hatta ve hatta bir şeyi almak, satmak, mesela bir mal mülk olabilir, bu ev olabilir, araba olabilir, arsa arazi olabilir, ticari bir işiniz olabilir. Bu konuyla ilgili de gündeminiz çok yoğun olacak ve artık böyle onda hani yolun sonuna geldim mevzusu vardır ya, aynen öyle, yolun sonuna geldim. Evet, artık ben çok mücadele ettim ama tamam, kazancım da bu oldu deyip bu konuların içinde de çıkacaksınız. Yani çok istediğiniz bir şeyin, mücadele ettiğiniz bir şeyin de sahibi olacaksınız Allah'ın izniyle inşallah. Evet arkadaşlar, ilişki anlamında da en güzel mesaj zaten kartlarımın arasında genel söylemlerimde de gene ilişkiye dair bağlantılar kurdum ama ve lakin şuradaki şu kart zaten neticeyi veriyor. Bakın, eğer ki ilişkinizde Haziran ayında ayrı, dargın, kırgın ya da küskünlük yaşadığınız birileri var ise ki hala elleriniz, düşünceleriniz, kalbiniz, aklınız, fikriniz, zihniniz, zikriniz bu kişide. Evet, bu kişiyle bağlantılı da Haziran ayında güzel gelişmelere hazırlıklı olun. Çünkü küsler barışıyor, dargınlar birleşiyor ya da uzun zamandır beklediğiniz bir iletişim var ise o iletişim de gerçekleşiyor arkadaşlar. Ama ve lakin dediğim gibi kararları almadan önce bir şeyleri netleştirin. Ondan sonra harekete geçin, daha sağlıklı olur diyorum. Evet, şöyle bir Haziran ayı içinde bir olumlama kartı çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım Haziran ayı için şöyle bizim olumlama kartlarımız nasıl bir mesaj verecekmiş bakalım. Haziran ayının olumlama kartına niyet ettim.
Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Yaradan'ın arzuladığı saf ve temiz ışığım. Ne kadar güzel bir mesaj geldi. Bakar mısınız olumlamanıza? Yani bu ay içerisinde bir şeylerden arınacaksınız. Daha böyle bir saf ve temiz hissedeceksiniz kendinizi. Muhteşem. Bir daha diyorum. Yaradan'ın arzuladığı saf ve temiz ışığım olumlamamız Haziran ayı için. Aldım, sevgiyle kabul ettim diyorum. Ve arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar diyorum. Evet arkadaşlar, bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. İlk kez izliyorsanız da lütfen abone olmayı ve bildirim sesini açmayı sakın unutmayın. Tabii ki beğenilerinizi de ve yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Haziran ayını sağlıklı, mutlu, bereketli, aşk dolu ve huzurlu geçirmeyi Rabbim sizlere ve bizlere nasip etsin diyorum. Sevgiyle hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.